Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir, umarım afiyettesinizdir. Evet, Galatasaray Şampiyonlar Ligi serüveni devam ediyor. Bu sefer Bodo/Glimt kendi evimizde ağırlıyoruz. Bildiğiniz gibi ilk maçımızda Eintracht Frankfurt'ta ne yazık ki 4-1 yenildik deplasmanda. Sonra kendi evimizde Liverpool'u elimizden kaçırdık. Çok kötü oldu. 2-2 berabere kaldık. Şimdi ise Bodo/Glimt kendi evimizde ağırlıyoruz Norveç takımını. Hemen takımımızda öncekilerde Ederson vardı. Ederson Fener'e gittiği için biz de yeni transferimiz Uğurcan ve İlkay Singo. Herhalde takım böyle olacak. Transferin kapanmasına da 1-2 saat var. 2-3 saat var Avrupa için. Yani UEFA'ya verilen takım bildirgesi için 2-3 saat var. Herhalde Galatasaray, Lokman ve Hakan söylentileri dolaşıyordu ama herhalde Hakan zaten olmayacak. Inter başkanı vermedi. Lokman için de galiba kiralama düşünüyordu bir sene. Osimhen gibi düşünüyordu ama galiba o da olmayacak gibi. Şu anki genel kadro bu. Burak Yılmaz oynayacak. Şu ana kadar, şu an daha tabii Suudi Arabistan'da da daha 12 Eylül'de ya da 11 Eylül'de bitiyor transfer sezonu. Bizim Türkiye gibi. Yani o sıralara kadar şu an Galatasaray'da transfer olur mu bilmiyorum. Şu an biz böyle oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Osimhen'le başlıyoruz. Tabii ilerideki dakikalarda ne olur? Icardi'yi alıp ikili forvete dönebiliriz. Şimdi maçımıza başlayalım. Bakalım İlkay ilk maçında, ilk Şampiyonlar Ligi maçında nasıl bir performans gösterecek? Merakla bekliyoruz. Uğurcan Şampiyonlar Ligi'nde belki ilk defa oynayacak Uğurcan. Bilmiyorum önceden oynadı mı? Trabzonspor formasıyla hiç Şampiyonlar Ligi yok. Oynamadı herhalde. Bakalım nasıl bir maç olacak. Vallahi merakla bekliyorum ben de. Kazanmamız lazım. Yani başka bir şey yok. Şu an tek forvet oynuyoruz ama herhalde ikili forvete eğer ilk yarıdaki beraberlik veya geride olursak mecburen ikinci yarı Icardi ile ikili forvete döneriz diye düşünüyorum.
This could prove to be a tricky game for them, unless they score an early goal, because their opponents with speed, they also pose a threat on the counter-attack and unpredictable on set plays.
Bakalım Uğurcan ve
It's going to be an interesting one.
İlkay. İlkay gerçekten nasıl performans gösterecek Galatasaray'da bilmiyorum arkadaşlar. Yani 35 yaşında. Mertens'e geldiğinde 32-33 yaşındaydı. Belki 34 yaşında mıydı bilmiyorum. Yani çok beklentiye göre değişir. Yani ben bu sene Mertens'te, pardon özür dilerim, İlkay'da Galatasaray'da yani 10 asist yaparsa iyi. Yani 7-8 gol yaparsa o da iyi. Katkıda bulunur. Elbet bulunur. Sonuçta büyük takım görmüş oyuncu. Manchester City, Dortmund, Barcelona oynamış adam. Alman milli takımının kaptanı. Tecrübesi zaten tartışılmaz. Bakalım.
Maça Bodo/Glimt başlıyor. Hadi arkadaşlar. Hadi Galatasaray başarılar. Yine yağmurlu. Uğurcan. İlk şut geldi Bodo'dan. Bodo/Glimt de oraya değildi ama. Lemina. O Barış. Barış. Offside mı? Hadi canım. Ah be. Hocam. Top dışarıda bizim. Dakika 6. Sané. Yine o offside bir lan diyecektim, değilmiş. Oo çok iyi. Ah be. Ah be, offside. İkidir şu offside'lara yakalanıyoruz ya. Osimhen. Oo derken Osimhen çık havaya. Oh be.
Well, Galatasaray are playing well here. They deserve to be ahead.
Ah be, çok iyi girdik ama olmadı be. Singo. Torreira. Ah. Fark ettik. Çok offside'e kalıyoruz ya. Of.
Not going to go down as the prettiest passing sequence we've ever seen.
Ay gelmedi İlkay'a be. Ah! Acemice yaptık orada. Oy dedim orada gitti vallahi arapası da olmadı be.
Uri Saltnes.
Ulan top önüne düştü lan resmen. Vallahi önüne düştü lan. Yapma Uğurcan.
Pushed away to safety.
Barış. Barış iyi değilsin Barış. Ulan var ya.
Fantastic save. Well, in that situation, that's a really
Ne oluyor hocam orada?
Decent delivery.
Bravo Uğurcan.
Ball, disappointingly for them. Gundogan. The counter-attack is on. Options available.
Abi ya. Abi yapmayın, kaçırmayın şu adamları ya.
Dangerous. The foul, a chance to contemplate what is next.
Ne oldu lan?
Goal from this free kick.
Ne oldu ki orada? Eyvah. Eline mi çarptı lan onun? Abi çok açıyorlar topu ayağından ya. Oo!
They're all doing their bit to keep them out.
İlkay hemen koşmasam mı acaba ya? Ya çok kayıyor abi ya. Bu lanet olası yağmur.
You get
Top kontrol etmemizi engelliyor resmen ya.
still plenty for him to do. Under all sorts of pressure from the defender, he's just able to keep it at bay and finishes with a block. It's a great goal. Sloppy from Sané.
Ya gerçekten var ya hani... Ah be, ah be. Barış.
Well, just listen to the crowd. They know this is a big chance to equalise.
Olmadı. Uf, çok iyi geldiler ya. Ah be, ilk yarı bitti ya. Abi ya, of kötü oldu ya. Çok geri düştük ya. Hemen taktiği değiştirmem lazım. Hemen şöyle. Gel. Eren sen çık. Icardi. Gel. Tamam. Devam. Of be. İkinci yarının başında hemen bulduk golü. İkinci yarının başında bulduk golü Pereira'yla. Tekrar izliyoruz. Ve topu. Pereira soluna çekti. Sol ayağla düzgün vurdu. Arda 1-1. Buradan galibiyet çıkartmamız lazım ya.
Level pegging, one goal apiece in this game. Singo.
Ah be Icardi'm be.
Çok iyi araya girdi Abdülkerim be. Helal lan Abdülkerim. Helal lan sana Abdülkerim. Geldi.
Successful intervention, winning the ball back.
Barış. Hadi Barış. Barış. Barış, Barış, Barış. Barış ne olursun Şampiyonlar Ligi'nde bu sene şöyle bir güzel bir göster kendini ya. Tamam sen de para kazanmak istiyorsun, seni de anlıyoruz ama hani göster kendini, büyük Avrupa'ya büyük kulüplere git ya. Barış. 1-0'dan geri döndük. 2-1 ikinci yarıda Icardi'nin oyuna girmesiyle taktiksel bir değişiklikle
Håkon Evjen. Jens Petter Hauge. Pivotal moment defensively. Now options are plenty.
Barış yine. Barış. Ay gelmedi.
He had plenty to think about.
Çok iyi abi Sanchez be.
Osimhen.
Offside değil, offside değil, offside değil, offside değil Barış. Ay Barış, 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 Barış ya. Singo ne yapıyorsun? Singo ne yapıyorsun oğlum ya?
For his own highlights reel.
Dakika 66.
So personnel now sending it in.
Yemememiz lazım.
Solving the problem.
Uğurcan.
Keeper getting the touch.
Aferin Uğurcan.
Over pronounced it. Yilmaz.
Ah.
Away by İlkay Gündoğan.
Torreira çok iyi be.
20 minutes to go in this one.
Çok iyi pas attı lan.
An effective passing move, but it's all about finding an equaliser here. Yilmaz. It's with Gündoğan. Sané.
Bir daha. Ah gelmedi. Torreira geriye döndük. Uğurcan.
Uğurcan Çakır. Here's Lemina.
Abi her tarafı kapattılar gibi geliyor şu an var ya.
Chance to do damage.
Aferin. Güzel. Uzaktan şut çeksinler. Onda hiç sıkıntı yok.
Well, sometimes it's worth having a shot from distance. He never really set himself to hit that cleanly.
Uğurcan.
Well, just listen to the noise in here. These fans are doing everything to get their team over the finish line, and there's not long left now.
Uğurcan ve ulan be İlkay.
Well, it could have been a better effort, and I think we were all expecting it would be. Galatasaray doing well to regain possession. Yilmaz. Osimhen.
Çok iyi. Ah be. Yine offside. Ay bu offside'ları ulan. Vallahi bir şey offside'lara takıldık takıldık durduk ya.
The perfect run, wasn't it?
Boy. On the cusp of the final whistle, and they're making full advantage count, but only just. Stuart, your thoughts?
Well, they should have had this wrapped up long ago, but some of their football has been excellent. They're going to need to be resilient in these final few minutes to get their much-deserved victory.
Yine Barış. Barış bu maçta gerçekten. Ah. Allah'ım offside'larla geçiyor vallahi.
Pass he had in mind.
Uğurcan uzun oynadı.
Yilmaz. We will have a couple of additional minutes at the end here.
Ulan Sane. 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 Ne oldu orada? Ne oldu? Ha offside. Ulan yine maşallah bu kaçıncı offside'ımız ya? Vallahi kaçıncı offside'ımız bu ya?
Ve maçı kazanıyoruz.
And a morale boosting 3 points on the board.
İlkay ve Uğurcan ilk Şampiyonlar Ligi maçında galip geliyorlar.
And a vital finish goal.
İlkay ilk golünü yedi. Ay pardon, özür dilerim. Uğurcan ilk golünü yedi ama olsun. Uğurcan bence yine iyiydi. İlkay da iyiydi ilk maç olmasına rağmen. Topu iyi tuttu, iyi dağıttı. Kaleye bir tane şutu var İlkay'ın. Güzel bir şut olmadı.
A really hard time, didn't he?
4 puan topladık. Şu an 3. maçımızda Bodo'yu kendi evimizde yendik. Liverpool'la kendi evimizde 2-2 berabere kalmıştık. Şu an toplamda 4 puanımız var. Bakalım bir sonraki maçımızda görüşmek üzere. Şampiyonlar Ligi'ne devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Haydi bakalım, eyvallah.